Hey döner mi yoksa maydanoz döner mi? İki restoranda en ucuz tavuk döner dürüm menülerini söyledim. Maydanoz dönerdekinin fiyatı 195 lira. 50 gram var içinde. Hey dönerin fiyatı 175 lira. İçinde kaç gram var yazmıyordu. Maydanoz dönerin yanında şöyle küçük ayran geliyor. Hey dönerin yanında büyük ayran geliyor. Böyle bir tane dürüm, 3 tanecik bibercik, ıslak mendil falan çıkıyor. Diğerini açalım aman. Hey dönerinki de aynı maydanoz dönere benziyor şöyle. Bunun menüsü de bu şekilde. Hey dönerin yanında küçük turşu biberlerden daha fazla çıkıyor. Maydanozdan başlayayım. Açalım bakalım. Hoppa. İçine bakalım nasıl gözüküyor. Bu maydanoz dönerinki. Çok güzel. Ama ayranı küçük boy ve 20 lira daha pahalı. Şöyle soslu deneyeyim. Bakın bakın. Çok iyi. Hey döneri deneyelim bakalım. İkisinin de paketlemesi gayet güzel. Ortadan ikiye böleyim bakayım. Bu şekilde. Sosunun tadını çok beğenemedim. Bence maydanoz dönerin içindeki o sos ayarı daha güzel ayarlanmış. Maydanoz döneri ısırırken hemen ağzınızda dağılıyor. Çünkü lavaşı sosla ıslatılarak kızartıldığı için ağzınıza dağılıyor. Ama bunun lavaşı zor yani koparması. Isırdıktan sonra çekmeniz gerekiyor. Bu karşılaştırmayı maydanoz döner kazanıyor. Yapacak bir şey yok. Hey döner.